Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Azerbaycan ordusunun Ermeni mevzilerini vurduğu bir görüntüye tanık olacağız. Şu andaki görüntüler bu ana ait görüntüler. Yüksektepe'den o bölgeye yerleşen kuvvetlerimiz Ermeni çetelerinin şu anki o bölgede oluşturduğu, evet ses geldi. Mevziyi vurdu.
Əla. Super.
Tam isabet vurdu değerli izleyenler. Bir kızartma yapmış gibiyiz.
Əla. Birbaşa deşikdən içəri.
Ermeni çete üyelerinin kızarmış olabileceklerini düşünüyoruz. Şu anda mevziden Azerbaycan ordusunun askerleri buradaki, evet buradaki Ermeni mevzisini yapılan saldırıya karşılık vuruyorlar. Evet, tekrar bakalım, gördüğünüz gibi
Əla. Super. Əla. Birbaşa deşikdən içəri.
şu anda Azerbaycan ordusunun Ermeni mevzilerini vurduğu görüntüler. Çünkü onlar bugün rahat durmadılar. Azerbaycan ordusu temas hattına, sevkiyatlarına başladı bile. Evet, sevkiyatlarını yapıyor temas hattına doğru. O bölgede çatışmaların olduğu bölgelere, Zot istikametinin karşısındaki bölgelere yoğun bir şekilde sevkiyat gerçekleştiriyor. Birliklerimize havanlı bombalarla, ani ve şok saldırılarla zayiat verdirmeyi amaçlayıp geliştirdikleri yeni savaş konseptinin hazırlıklarını yapan Ermenistan, işte burada bu hamleleriyle özellikle bölgede, evet bölgede yeniden Karabağ'da hakimiyet kurma peşinde. Tabii ki bu süre zarfında ikinci Karabağ Savaşı'ndan sonra bir eğitim ve öğretim faaliyeti gerçekleşmiş. Birçok savaş ve saldırı biçimlerini değiştirmişler. Havadan çeşitli saldırı araçlarını değerlendiriyorlar. Azerbaycan ordusunun Sotk yerleşim yeri yönündeki varlığını arttırması önemli. Özellikle Azerbaycan ordusuna ait üç tane T B iki Bayraktar SİHA'nın bölgede havalandığı saatlerde bir tane Ermeni'ye ait araç, askeri araç vurulmuş, dört tanesi etkisiz hale getirilmişti. Tabii ki içimiz soğumadı. Yaptıkları bu saldırılar bitmediği için, yaptıkları bu haince saldırılar devam ettiği için hem Gedebe istikametinde hem Sot istikametinde yaptıkları saldırılar devam ettiği için buna son vermeliyiz. Özellikle yeni aldıkları silahlara güvenen, yeni savaş konseptini ara ara deneyerek başarı oranlarını test eden Ermenilerin artık yeni bir derse ihtiyaçları olduğu açık. iki bin yirmide yedikleri darbeyi ne tez unutmuşa benziyorlar. Şimdi iki bin yirmi üçün evet sonlarına doğru gelirken yeni bir tokatın özlemi içerisindeler. İşte şu anki görüntüler.
Şu anki görüntüler e, bu haritadan baktığınızda özellikle e, kırmızı balonla gösterilen bölgeye bakarsanız çatışmanın çok daha etkili olduğu alanları görürsünüz. Biz o göle de ulaşmıştık ve daha da ulaşacağız. Ama şu bir gerçek ki bunlar rahat durmayacaklar. Çünkü yeni savaş teknikleri denediler ve Azerbaycan ordusuna bugün zayiat verdirdiler. Görmeyenler için görüntüyü getireyim ekranlara. Şu anda bakın. Evet, tekrar bakıyoruz. Ee, drone'a bağlı bombayı şu anda atıyorlar mevzimize. Mevzide bulunan askerlerimiz durumu fark ediyor olacaklar ki hızla orayı terk ediyorlar. Yani düşen bombayı fark etmeleri bile önemli aslında. Tam üstlerine düşecek olan bombadan son anda kaçıyorlar ve bakın şurada patlayan bomba, şarapnel parçaları onların şu anda, evet şu anda yaralanmalarına sebep oluyor. Gördüğünüz gibi bu yapılan saldırılar şok ve haince saldırılar. Buna karşı vereceğimiz yanıtlar da çok sert olacak. Tabii ki ağır Ermeni mevzilerini yıkan ve birçok ateş destek vasıtalarıyla bize zarar vermelerinin önüne geçen bir durum oluşturulmalı. Tabii ki sizi şimdi birazdan Rusların Ermenileri nasıl hazırladığı, nasıl savaş provaları yaptığını anlatacağız. Özellikle bu dronları Ruslar mı kullanıyordu? Bu dronlar Ruslar tarafından mı yönlendirildi? Gördüğünüz gibi Ukrayna'daki savaş taktikleri buralarda kullanılıyor. Daha önce de bu bölgede operasyonlar icra ettik. Gittik mevzilerini vurduk. Hem topçu atışlarıyla hem T B iki SİHA'larla ama akıllanmadılar. Dedim ya, yeni savaş taktikleri deneyerek Azerbaycan'ı yokluyorlar. Ama o mevzilerde bu dronları kimler kullandı? Rus askerlerini kullandığını eminim. Şimdi gel gelelim Azerbaycan ordusunun ikinci Karabağ Savaşı'nda T B iki SİHA'larla sekiz yüz elli bir hedefi imha ettiğine. Evet, bine yakın hedef bu gördüğünüz uçaklarla yok edildi. Bu hedeflerin arasında tanklar, hava savunma sistemleri ve piyade birlikleri var. Yani bu önemli. İşte dediğiniz gibi bu savaş araçları bölgede, savaşlarda bir yön değiştirici, kuvvet dengesine yön verici nitelikte. Azerbaycan ordusu hem Nahçıvan'da hem Azerbaycan'da kuvvetlerini harekete geçiren güçlü bir ordu. Her yerde teyakkuza geçebiliyor. Yani düşmanın bu duruşuna karşılık hazırlıklar üst seviyede. Her an her şey olabilir. Evet, her an her adım gerçekleşebilir. Her an her şey olabilir. Azerbaycan ordusunun takviyeleri bölgede yeni bir harekatımızın ayak sesleri olacak. Yapılan son Ermeni saldırıları telkinin, yani karşıya bir şeyler anlatmanın ne kadar anlamsız olduğunu ispatladı bizlere. Bu yüzden Azerbaycan'ın vereceği yanıt tabii ki düşmanı sarsan ve düşmanı şaşırtan nitelikte olacak. Nasıl yeni savaş konseptleriyle bize saldırdıysalar, Nasıl yeni savaş konseptleriyle bizi hırpalamaya çalıştıysalar biz de onları fena hırpalayacağız ve onlara büyük dersler vereceğiz. Gördüğünüz gibi Azerbaycan ordusunun özellikle burada kuvvetleriyle nasıl etkileşim içinde olduğu açık. Evet, kuvvetlerimiz, birliklerimiz çok önemli ve seri bir şekilde her yerde savaşan nitelikte. Azerbaycan ordusu artık zayiat vermeden, topraklarına saldırı olmadan T B iki SİHA'ları devamlı havada tutması gerekir. Özellikle yapılan bir saldırıya saniyesinde hemen karşılık verecek bir refleks olması gerekir. Bunun için uğraşıyoruz. Bunun için çabamız zaten. Gerçekten de öyle. Hızlı ve seri adımlarla tabii ki adımlar atacağız. Her şey Laçin'e el koymamız, yani el koymamız derken emaneti almamız, yani azat ettiğimiz toprağımıza kavuşmamızla. Evet, başladı. Laçin anlaşma gereği zaten bize verilecekti. Bu topraklar Türk topraklarıydı. Yani burayı aldık, yediremediler. Karabağ'ın kapısını tuttuk, tabii ki telaşa kapıldılar. Dün Karabağ'daki elebaşı Harutyunyan oradaki bir temsilcisiyle istifa etti. Yani işgalci başları bile kendisini güvende <laughs> görmüyor. Bizim geleceğimizi, topraklara geleceğimizi biliyorlar. Ama Azerbaycan ordusuna topyekün bir hava saldırısı Ermenistan tarafından büyük bir tehdit. Bugün bir çatışma daha alevlenebilir. Azerbaycan ordusu terörle mücadele operasyonu yapabilir. Çünkü topraklarına devamlı durmayan bir saldırı var. Bu da önemli. Tabii ki her zaman Azerbaycan'ın Savunma Bakanlığı açıklama yaptığı gibi bugün sabah saatlerinde Başerkaçar bölgesinin Zot istikametindeki Ermeni Silahlı Kuvvetlerine ait birlikler Kelbecer bölgesi topraklarında bulunan Azerbaycan ordusu mevzilerine İHA'larla saldırı düzenledi. İki askerimiz yaralandı deniyor ama tabii ki bir o mevzide olan askerimiz var. Üç yaralı, gördüğümüz üç yaralı. O siperin altında başka asker var mıydı? O da yaralandı mı? Tabii ki bu da bir soru işareti. Ama Ermenistan'ın bu saldırıları artık tehdidin ötesinde milli bağımsızlığı ve bütünlüğü etkiliyor. Artık Azerbaycan'ın harekete geçmesi gerekir. Bu harekete geçtiği takdirde önemli sonuçlar yakın olacaktır. Ama biz hareket etmezsek Ermenistan vurkaç taktiğiyle çok daha silahlandı mı büyük bir saldırıyı başlatacak. Azerbaycan ordusunun topçu atışlarıyla karşılık verdiği ve SİHA'lara karşılık verdiğini biliyoruz. Ama dedim ya demin, SİHA'lar devamlı ayakta olmalı, hareket eden Ermenileri vurmalı. Çünkü o saldırdı mı iki atış yapıp susarsak saldırıların devamı gelecek. Ermeni ancak güçten anlar. Gücü gördü mü susar. Ama Rus operatörlerin kullandığı, ben öyle düşünüyorum, bunun karşılığı Rus sözde barış gücünü de terör gücü olarak görmek. Şimdi Rus şimdi Rus güçleriyle, Rus sözde barış gücüyle Ermenilerin yeni yeni savaş taktikleri ve savaşa hazırlıkları. Ruslar böyle savaşa hazırlıyorlar.
Ruslar böyle savaşa hazırlıyorlar ve savaşa götürüyorlar. Özellikle havan saldırısı yapılan havan saldırısı Rus askerlerinin işi deniyor. Bu da tabii ki İbre'nin, İbre'nin Rusya'ya da dönmesine sebep oldu. Ruslar Karabağ'da Azerbaycan'ın güçlenmesini hazmedemiyorlar. Hiçbir şekilde kabullenemiyorlar. Gördünüz mü? Yeni silah sevkiyatları. Bu gördüğünüz kareler işgalcilere yeni cephane ve silahlar. Yani Rusların amacı belli. Rusların niyeti çoktan belli. Gördüğünüz gibi saldırmadan önce hazırlıkları ve yapılan saldırılar. Gördüğünüz gibi Rusların suçüstü yakalandığı görüntüler. Bu görüntüleri izletmek ve bu görüntülerden sonra onlara ne yapmaya çalıştıklarını sormak gerekiyor. Gerçekten hatalı ve suçlular. Evet, Karabağ'da durum gergin. Bu gece yeniden çatışma alevlenebilir. Azerbaycan ordusundan isteğimiz hızlı ve seri bir şekilde Ermeni haddini bildirmesi, saldıramaz hale getirmesi Ermenileri. Evet, gelişmeleri anlatacağım sizlere. Bölgede gündem çok sıcak. Beni izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.